Evet, merhaba ikizler. Sevimli ikizler. Şimdi Ömer Okan'ın garajını, otoparkını tamamladık. Çok büyük bir garaj yaptık bambu çubuklardan.
Evet, şu kadar.
Şimdi arabalarına dizeceğiz. Sonra oyun oynayacağız. Hadi bakalım başlayın.
Al Ömer Okan'cığım.
Evet, kocaman şurada bir park yeri görüyorum Buğlem. Oraya ne koyacağız?
Buraya bu Barbie arabamı koydum.
Oo, kocaman bir Barbie arabası.
Bu kadar.
Evet. <laughs>
Meyve verir misin?
Evet.
Şu arabaları soralım. Tamam, ben koyayım oraya o zaman. Sen şunları da alabilirsin Ömer Okan'cığım. Şimdi küçük arabaları böyle yapacağız. Bak, bunun kapısı açılıyor.
<laughs> Çok güzelmiş.
La la.
Arkada bir ambulans görüyorum. Ters dönmüş Buğlem.
Tekerleği çıktı da anlaşıldı. Öyle. Na ni na ni na ni na ni na ni na ni. Bak, iki tane ambulans var.
Evet, bir büyük, biri küçük.
Bak bu bebek, bu anne.
<laughs>
Başka küçük araba da yok. Ha, var. Ver onları ben koyayım. Bak bu tren. Ta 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 ta. Bak buradan duman çıkıyor. Tu tu diye gidiyor.
Çok güzelmiş. Thomas mı o?
Evet, Thomas.
Thomas. Aa, burada da küçük bir araba gördüm. Geliyor Buğlem, yakala.
Tutma baba. Tuttum. 2, 1. Arkadaşlar burası çok doldu.
Bakalım nasıl yapmış. O Ömer Okan garajını doldurmuş.
Ambulans da.
Çok güzel olmuş.
İyice
Evet.
Burası.
Evet Ömer Okan, bitti mi? Hepsini dizdiniz mi?
Evet, dizdik. Bu da bekçi olsun mu bekçi?
Oo. Ne o? Batman bekçi olsun. Tamam.
Şurada bekçi olsun.
Tamam.
Şöyle takalım. Şurasını tak.
Evet.
Evet. Biz şimdi her şeyi düzenledik, koyduk arabalarını. Evet.
Ne kadar güzel oldu.
Bu dede çıktığı için bunu oynamıyoruz. Ama yine de biz yine garajımıza koyduk.
Yine de garaja koy.
Parksın diye.
Evet, park etti. Doğru mu?
Bak bu da bebek koltuğu.
Buğlem bir de bebek koltuğu yapmış.
Şöyle göstereyim.
Onu gösterecekmiş bize.
Buraya ayaklarını koyuyor. Buraya böyle kafasını koyuyor.
Harika olmuş.
Ve böyle sallanabiliyor da.
Orada bebeğini sallayabiliyorsun. Evet. Şimdi ikizler oyun oynamaya devam ediyor. Gelin bakalım yan yana veda edelim.
Evet, şimdi biz garajımızı, park yerlerimizi tamamladık.
Bay bay arkadaşlar. Hallerine.
Şimdi ikizler <laughs> oynamaya devam edecek. Şimdi hoşça kalın.
Like atmayı unutmayın ve
Abone olmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Bir de like atmayı unutmayın.
Tamam. Hoşça kalın sevimli ikizler. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.